Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğim varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yore Omenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvido, Bisa, Dogitanan, Nihao. Buenos días, aloha. Ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Bugün insani haller üzerine konuşacağız. İnsani hal mi dediniz diye soracağız. Kime? Ya bakmayın siz Necip medyamızın böyle işte ezber bozan, tarihi, oha bu kadar da mı olur falan diye anlatmasına dünkü Devlet Bahçeli açıklamalarını içi son derece boş, son derece seviyesiz ifadeler işte cahil, görgüsüz falan filan diye hakaretamiz ifadelerin kullanıldı son derece boş, son derece tıntın tın bir konuşmaydı. Önce bunun altını çizelim. Neden söylüyorum bunu? Şimdi bugün yayın ikinci bölümünde göstereceğim size bir grup gazete, tarihi konuşma, tarihi açılım falan filan diye anlatmış. Selahattin Demirtaş açılımı. Ya bizim medyamızın böyle şişkin bir durumu var. Hakikaten bir koltukta oturan insanlar kendi kafalarına, kendi dar dünya görüşlerine ve o kullanılmasından çok hoşlanmıyorum ben de bu ifadenin ama büyük fotoğrafı göremeyen e, yapışık bakışları nedeniyle böyle bir şeyleri şişirip çıkartabiliyorlar. Dünden beri de dün e, o konuşma sonuna yaklaşmıştı artık. Ben de aynı değerlendirme yaptım sosyal medyada. Bomboş yani hakikaten tıntım bir konuşma. Söylediklerin hiçbir önemi yok. Ama içinde öyle bir detay var ki bakın bugünün iki yüzlü siyasetini en net gösteren, bugünün o birliktelik arayışını en net gösteren cümleler onlar. Çok basit. insani halden bahsediyor Devlet Bahçeli. Şimdi şunu diyebilirsiniz içinizden bazıları ama Selahattin Demirtaş'ın tahliye kararının hayırlı olacağını söyledi. Hukuki yolları tamamladı falan dedi. Onu kürsüde söylemedi onu artık klasikleşmiş hale gelen kürsüde söyledik, söyleyeceklerin unuttuğunda kapının önü organize edildiği için birçok şeyi unutuyor çünkü konuşurken. Zaten e, telaffuz ederken de zorlanıyor biliyorsunuz. Geçmişte rahmetli Ecevit'e neler söylediğini herkesin çok net hatırlıyoruz. O yüzden hani orada o kürsüdeki unutmalar, tuhaf tuhaf telaffuzlar falan aklınızın bir yerinde kalsın. Kapının önüne grup toplantı salonundan çıktıktan sonra kulis geçişinde soruluyor o soru ve unuttuğu şeyi orada sordular. Belki konuşmanın içindeki tek önemli cümle ama değerli bir cümle midir derseniz benim orada da cevabım hayır. Ne dünkü konuşma tarihi bir konuşmaydı ezber bozan bir konuşmaydı. Ya şunu düşünün bir insan bir sene önce Abdullah Öcalan'ın adındaki terörist başını terörist organizasyonun PKK'nın liderini Türkiye'de kimilerine göre 48 bin kimilerine göre 78 bin insanın ölümünden sorumlu kişiyi meclise davet etti adam. Bunun daha ötesinde söyleyebileceği tek şey var bana kalırsa. Milletvekili seçilsin, meclis başkanı seçelim. Bunun ötesinde söyleyebileceği bir şey önemli olamaz ki. Hangisidir önemli olan burada? Yani işte MHP adaya heyet yollasın İmralı'ya. Yani heyete üye versin. E kardeşim sen mecliste gelip konuşmasını grup toplantı salonunun açılmasını öner misin? Umut hakkını öner misin? Bugün Türkiye'deki yasal düzenlemeler o seviyede değil. En ileri aşamayı zaten çıkartıp göstermişsin. Neyin önemlisidir? Soruyorum size. Hakikaten önemli bir konuşma. Şişik şişik laflar söylenmiş. Bir grup gazete var görmemek için takla atmış. Hayır, Devlet Bahçeli'nin konuşmasını görmüş. Telmaşa bir konuşma olduğunu onlar da biliyorlar. İçinde işte yer vermişler gazetelerinde. Ufacık kap kadar. En komiği içlerinde e, Yeni Şafak gazetesiyle, e, özür dilerim Sabah gazetesiyle Milliyet gazetesi. Hakikaten tam böyle bugün yaptıkları o gazetecilik benzeri iş takipçiliğini yansıtmışlar çok net bir şekilde. Ama diğerleri de işte klasik lafları söylemişler. A, e, Cumhur İttifakı'nda bozulma yok, o yok, bu yok. Ya dün resmen bol atarlı, son derece saçma bir nutuk izledik biz. İçi son derece boş. Tek önemli cümle var o da kapı önünde söylenen cümle. Ama dedim ya yani bu benim için önemli olan boyutu burası diye insani hal sözü. Çünkü bugün Türkiye'deki 200'lü kırılmanın sadece siyaset içinde değil medyadaki yalaka aşağılık medyadaki kırılmanın da göstergesi bu. İnsani hal sözünü öne çıkartabilmek için Önce insani halden anlamak gerekiyor çünkü. Bakın tam sözlerini okuyayım da hani çarpıttın orası olmadı burası bilmem ne demesinler. Türk Gün Gazetesi'nden okuyacağım. Türk Gün Gazetesi nedir? MHP'nin yayın organı. Yani daha ötesi var mı? MHP'nin yayın organı. Baş yazısını yazan kişi Devlet Bahçeli'nin konuşmalarını da hazırlayan, metinlerini de hazırlayan kişi, danışmanı. Orada Bakın anlatıyor şöyle şöyle şeyler söylüyor. Çatlak yok hakikat var diye bir başlık açmışlar. Benim burada kullandığım o sözü de oraya yerleştirmişler. Diyorlar ki Bahçeli'nin gündeminde MHP ile Cumhur İttifakı arasında terörsüz Türkiye süreciyle ilgili görüş ayrılığı olduğuna dair iddialar da vardı. Bahçeli iddialar için görüş ayrılığı yoktur. 29 Ekim'de anıt Anıtkabir'e gitmememizin nedeni insani bir halden kaynaklanmış olamaz mı? Ne tuhaf bir garabet haldir ki Cumhur İttifakı'nda sürekli kriz izi sürüyorlar. Çatlak var demekten bıkmadılar. AKP ile aramızda bir hakikat var. O AKP demiyor ben diyorum AKP'yi. Onlar istedikleri gibi yazmışlar. Asla AK bir parti olmadığı için AK Parti ismini kullanmamak gerekiyor bana kalırsa. Ama burada bakın diyor ki insani bir halden kaynaklanmış olamaz mı? Ya dün, dün Silivri'de bir babasını bir oğlunu ziyaret eden iki insan için adli kontrol şartı getirilerek ya yani bunu niye yapıyorlar anlamıyorum. Adli kontrol şartı getirilerek ifadeye çağrılma kararı geldi emniyetten. Ekrem İmamoğlu'nun oğlu ve babası için. Bırakın bunu bir kenara. Devlet Bahçeli'nin söylediği insani halden bahseden insanlar üzerinden 3 koca sene geçti ya. Bir ay sonra 3 koca sene geçecek. Sinan Ateş cinayetiyle ilgili yatmadı mı kulağının üstüne? Bir milletvekilleri olayın içinde olmasına rağmen, karışmasına, tutanakla tespit altına alınmasına rağmen. Onu bırakın daha geçen hafta Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde palayla saldıran alçaklar kime yakındır kardeşim? İnsani hal değil mi oradaki çocukların hali? Hangi insani halden anladın da insani hal için yaklaşım bekliyorsun kişilerden? Bu kadar bunu isteyebilmek için insanın önce bir yüzü olması lazım ya. Çıkıp diyebilmeli ki kardeşim insanlıktan anlamanız lazım. Vera diye bir kız çocuğu var babasından ayrı büyüyor yıllardır. Suçu ne Tayfun, tayfun Kahraman'ın? Nedir suçu? Yakalayabilsen suçunu zaten burnundan getireceksin. Onca belediye başkanı içeride altını dolduramadığın tek cümle var. Bir tutuklunun, bakın tutuklunun, hükümlünün demiyorum hakkındaki iddianame daha çıkmadı. Ekrem İmamoğlu'nun avukatı üstelik içi boşaltılmış, konusuz kalmış bir dava gerekçesiyle içeride yatıyor. Ve burada adını kullanarak sempati yaratmaya çalıştığı Selahattin Demirtaş. Ona gelelim doğrudan ondan ki buna da eklenebilecek Selçuk Kozağaçlı'yı, Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş denilirken sürekli unutulan Figen, Figen Yüksek daha da eklemek mümkün. Bu insanların insani hali yok mu? Ailelerin insani hali yok mu? Selçuk Koza açtığı dışarı çıkartıp 24 saat geçirmeden eziyet ederek içeri aldınız. Bu insani hal beklemez mi mesela? Hangi insani hal için yardım istiyorsunuz siz? Söylemin içi boş bu arada saçma. Çünkü orada diyor ki işte sabah kabire gitmememiz insani bir halden kaynaklandı. E ona gitmediğimiz için akşam resepsiyona gitsek demezler miydi anıt kabre gitmedi ama bak resepsiyona koşa koşa geldi. E sabah orada anıt kabre giden heyetiniz vardı niye yollamadınız akşam? Onlar gitseydi sizin insani halinizin devam ettiğini öğrenseydik biz de. Hayır. O ikiyüzlülük devam edecek. Dedim ya Selahattin Demirtaş, ya Selahattin Demirtaş örneği. Bak dünden beri bazı televizyon kanalları gösteriyor, sosyal medyada zaten insanlar bahsediyorlar bunda. Yani Selahattin Demirtaş'a daha bundan bir sene öncesine kadar teröristtir bu diyen, selo diye aşağılayan insanlar bugün çıkıp ne değişti de e, bir anda Selahattin Demirtaş'ın da insani halden yararlanabileceğini, hukuk yollarını tamamladığını göster gerekçe göstererek o insanın özgürlüğünün sağlanması gerektiğini söyleyebiliyor. Ya bugün bazı yerlerde işte yazmışlar değerlendirme. Tabii burada Bahçeli'nin aktının gerisindeki şu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi konusundan konusunda da o açıdan baktığın zaman da gidilebilecek hukuk yolları tamamlandı. İkinci itirazı da reddedildi kesinleşti artık. Ya kardeşim, burada sen ahim kararlarını eğer bekliyorsan, ahim kararları gereği Can Atalay bugün meclis onsuz toplanıyor ya. Yapsana, arzaya geçsen orada. İnsani hal, alsana insani halin kralı. Babası gelip defalarca mecliste basın toplantısı düzenledi milletvekillerinin desteğiyle. Hangi insani hal ya? Ya ne gösterdinde ne bekliyorsun kardeşim? Ama şişirmeye geldi mi bizim Necip medyamız, Necip Türk medyası verdikçe coşkuyu vermiş bugün. Tarihi konuşma, ezber bozdu. Selahattin Demirtaş açılımı falan. Hangi açılım ya? Selahattin Demirtaş'la ilgili söylediği şey hukuken olması gerekenin üstelik 9 senedir yapılmamış olan şeyin tekrarı değil midir? Malumun ilamı değil midir bu ya? Bana bir cümle ilersini söyleyeyim ben dediğim ki evet ya tarihi bir konuşma yaptım. Biz bu medyayla, bu alçak medyayla, bu cahil medyayla, tam da Bahçeli'nin sözlerini kullanalım. Bu görgüsüz medyayla hiçbir yere gidemeyiz. Hakikaten şişirdikçe şişirip, gazladıkça gazlayıp altına asla bakmayan insanlardan bugün insanlara haber sunarak Onların zihin dünyalarını geliştirmesini bekliyoruz. Ya böyle bir şey olmayacak kardeşim. Böyle bir şey olmayacak. Çok yalnızız, çok yalnızsınız bu konuda. Bunu bilin ve buna göre davranın lütfen. Ama bütün bunların ötesine geçtiğimiz zaman siyaseten de bir tahlile muhtaç elbette sözleri. Nedir burada söylenebilecek şeyler? Yine Türk Güne dönelim ya. Partinin resmi basın bülteninden devam edelim ki hani orayı tutmadınız, burayı kullanmadınız falan demesin insanlar. Terörsüz Türkiye için yola devam bakın Türk Günün manşeti bugün. Terörsüz Türkiye için yola devam. Yalnız Burada Bahçeli'nin bazı sözleri var ve o sözlerin içine baktığınız zaman bir yandan da bir ergen iması görüyorsunuz. Ya kardeşim siyaset böyle mi yürüyecek? 80 yaşını geçmiş insanlar böyle mi siyaset yapacak diye düşünüyorsunuz. Çünkü orada söylediği sözler acaba bizi çıkartıp ittifakta başka kurumları, başka partileri yerine alırlar mı? Yani söylediği söze bakar mısınız? Eee MHP'siz çoğunluk formülü mü aranıyor diye adlandırılıyor insanlar tarafından. Ya kardeşim burada iki gün önce bir yayın yaptık ve şunu anlatmaya çalıştım. Siz hiçbirimiz, hiçbiriniz böyle bir ikileme muhtaç falan değilsiniz. Mecbur da değilsiniz. Yani onun yerine bu ittifaktan Bahçeli ayrılacak, Deva ile Gelecek Partisi girecek. Acaba böyle mi yürüyecekler yollarını? Buna mecbur değiliz ki biz. Hiçbirimiz. Ama bizim Necip ve Abuk Türk medyamız buradan zorladıkça zorluyor hikayeyi. Çünkü Bahçeli'nin sözleri içinde e, yani bizim ittifakımız bozulmaz, bozulmadı ama mayın döşeyenler var falan filan ifadesi kullanılıyor. Yani diyor ki biz eğer şutlanırsak bu ittifaktan çok pişman olursunuz. Neden çok pişman olursunuz? Çünkü yerimize başkasını aldığınız zaman işin milliyetçi boyutu eksik kalır söylemeye çalıştığı, getirmeye çalıştığı hikaye bu. Hangi milliyetçi boyut ya? Gerçekten gelin tartışalım mesela bunu açık yüreklilikle tartışalım. Milliyetçilik dediğiniz hikaye nedir? Cumhuriyetin kuruluşunun temel felsefesinde de var. O altı oktan bir tanesi. Atatürk milliyetçiliği var zaten. Ama burada yurtseverliğe geldiğiniz zaman hangisi yurdun, yurttaşların çıkarını savunmaktır acaba? Bugüne kadar yaptıklarınız mı? Hacettepe Üniversitesi'nde palayla saldıran alçakların, yüzünü kapayan şerefsiz korkakların arkasında durmak mıdır? Sinan Ateş cinayetinde herkesin bildiği katilleri saklamak mıdır? Bundan vazgeçmek midir? Hakkını savunan insanları afişe ederek insanların önüne linç edilsin diye atmak mıdır? Bu mu yurtseverlik? Hangi milliyetçilik ya? Bugün orada bir grup toplantı salonunda alkış kıyamet devam ediyor diye siz gerçekten kendinizi milliyetçi falan mı zannediyorsunuz? Çok yanılıyorsunuz. Sizin söylediğiniz hikaye yani o insani hale bile girebilecek durumda değil. Çünkü ağzınızdan çıkan ifadelerin bir değeri olacaksa eğer bir değeri olmalıysa eğer altları dolu olmalı onların. Ama siz sadece burada söyleyip duruyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uymamak artık Türkiye'de atasporu haline geldi. Ya Selahattin Demirtaş'la ilgili verdiği karar İlk kez ilk karar ortaya çıktığı zaman Erdoğan demedi mi sizin ittifak ortağınız ayın kararlarına uymak zorunda değiliz diye. Ayın kararlarına uymak değiliz demek anayasa suçu. Anayasanın 90. maddesi diyor ki uyuyacaksın birader uyuyacaksın. Kim olduğunun hiçbir önemi yok uyuyacaksın ama sen çıkıp uymayacağım diyen insan karşılığında ne diyeceksin ne yapacaksın? Tamam parası neyse öderiz öyle parayla olmuyoruz da parayla bitmiyor bu hikaye. Sen Can Dündar kararında... E, verilen başka kararlarda parasını ödedim kurtuldum falan filan diyorsun da tazminat ödeyip bu işler öyle yürü mü? Ve şimdi sen Selahattin Demirtaş tartışmasını gündeme getirip yani hukuki yolları tamamlamıştır, tahliyesi hayırlı olacaktır ifadesini kullanıyorsan biz şunu sorgulamayacak mıyız? 9 senedir bu insanı neden rehin tuttunuz? 9 senedir bu insanı neden rehin tuttunuz? Figen Yüksek daha neden rehin? Can Atalay, Osman Kavala neler rehin, Selçuk Koza açtı niye yaşatıyor, Tayfun Kahraman niye kızından ayrı yaşıyor. Onlarca insan bir sene olacak neredeyse, az kaldı ya, dört ay sonra bir sene olacak. Sekiz koca ay geçti üzerinden, Ekrem İmamoğlu niye tutuklu? İddianamesi çıkmadı, insani hale bu kadar önem veriyorsan söylesene iki cümle. İnsani hal için destek beklemiyor musun insanlardan? E o zaman söyle, de ki biz anlarız kardeşim insani halden. Ve ben şimdi anlaşılmak istiyorum. Bana da anlayış göstermek zorundasınız. Anlayış falan hak etmiyorsunuz ya. Hiç. Sizin ergen atarınız yüzünden ülkede koskoca bir siyaset kurumu bu kadar boş beleş çalışmak zorunda mı? Şu anda öyle. Erdoğan pek sever. Mitinglerde falan çok kullanır. Avara kasnak diye. Hani boşa dönen o çarktan bahseder. Haybe'ye döner ama bir işe yaramaz. Şu anda yaptığınız odur. Ama siz bu yola mayın döşeyenler falan filan diyerek birilerinin burada alacağı tavrı görmek istemiş olamaz mıyız falan filan diyerek kendi iç sorunlarınızı toplumun sorunu gibi sunmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir hakkınız yok ki. Hiç yok hem de böyle bir hakkınız. Boş boş konuşup duruyorsunuz çünkü çok iyi biliyorsunuz ki bizim dangalak medyamız bunu şişirdikçe şişirecek. Elbette bir yerleri sıkıştıracak. Tarihi açılım, ezber bozan sözler. Ya ezber dediğin bir sene önce bozuldu kardeşim. 21 Ekim'de bozuldu. Bu ülkede terör sonucu insanların hayatını, aileleri, öğretmenleri, mühendisleri katleden bir alçağın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip konuşma yapmasını önerdi bu insan. Umut hakkından yararlanmasını önerdi. Bakın bir daha söylüyorum bir yıl geçti Bahçeli'nin bahsettiği umut hakkı var ya Türkiye'de hala hukuk o sözlerin gerisinde. Hangisi ezber, bu ezber bozmaktır ya? Sen bunu söylemişsin. Şimdi gidip adada Abdullah Öcalan'ı ne anlatacak pek bilmiyorum ama hani iletemeyeceği ne var? Yüz yüze bakın. Ya gözlerden mi etkileniyorsunuz siz? Göz göze bakınca mı gaza geleceksiniz? Hakikaten bunu mu bekliyorsunuz? Abdullah Öcalan'ın iletemediği hangi mesaj var? Hangi mesaj var? Bir söyleyin bunu. E şimdi bu sözün neresi ileridir? Soruyorum ben size. Hangisi bunun ezber bozmaktır ya? Bir tane cümle var onu da kürsüde söylemedi kardeşim bak altını çiziyorum. Kapının önünde söyledi. Biliyorsunuz bizde aile oturmaları gezmeleri yapıldıktan sonra en zevkli muhabbet kapı önünde geçer. Saatlerce koltuklarda karşılıklı oturan insanlar iki tane doğru düzgün laf edemez. Kapının önündeki o sohbet son sohbet bal börek olur. Aynı hikaye işte söylediği bir tane değerli laf var bir tane o lafında bir önemi yok kıymeti harbiyesi yok zaten. Çünkü adama sorarlar, kardeşim bu kadar önem veriyordun, niye söylemedin, niye daha önce yapmadın, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kararlarına uymak zorunluluk mudur, değil midir? Eğer değil diyorsan ortağınla bir konuş, eğer sen diyorsan ki hayır kardeşim ayım kararlarına uyacağız, hukuk süreci orada başladı, orada devam edecek diyorsan ortağınla bir konuş, anlat ona. İstiyorlar ki herkes kendilerinden korksun, ağızlarının içine bakılsın, ağızlarından çıkan hikmet toplumu dalgalandırsın. Ya ağzınızdan hikmet çıksa anlayacağız da ağzınızdan çıkan lafın hiçbir önemi yok ki. Bomboş, tın tın, tel maşa sözler bunlar. Şimdi sizden bir daha rica ediyorum ya. Lütfen medyanın coşkusuna gazına gelmeden lütfen bir daha düşünün. Dünkü konuşmanın neresi tarihiydi? Hakikaten neresi tarihiydi söylediği ifadeler? Hiçbiri. Hiçbiri. Sözlerin hepsi birbirinden boştu. Sözlerin hepsi birbirinden anlamsızdı. Sözlerin hepsi hiçbir yere gidemeyecek laflardı. Ve o yüzden de kapının önünde son cümle ettirildi. Yani Demirtaş'ın tahliyesi isteniyor ki hani birileri mayın döşüyor bizim ortaklığımıza yerimize gelecekler mi var gidecekler mi var bilmem nesinde o telaş kendi aralarında devam etsin. Bu tamamen sizin sorununuz. İttifakınızın sorunu. Bir araya gelmiş o kitlenin sorunu. Hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Mesela bu bakışınıza Hüdapar'ın yaklaşımını sorgulayın bir. Büyük Birlik Partisi bu yaklaşımın neresinde mesela? Öyle ya. Türkiye'de milliyetçiliğin kalesi olarak kendini tanımlayan, en geleneksel partisi olarak tanımlayan insanlar. MHP'ye Büyük Birlik Partisi'nin bakışı nedir ya? Sayın Destici konuşsa da duysak. Anlatsa bir Hüdapar DSP ne der mesela buna? Sizin ortaklarınız var. İstediğiniz zaman hatırlattığınız, istediğiniz zaman unutturmaya çalıştığınız. Bir dakika öyle unutmaca falan yok. Ortaklarınıza sordunuz mu bu çıkışı yaparken? Yoksa hani bizleri şutlarsanız yerimizi alacaklarınızla mutlu olamazsınız. Hani bir mutsuzluğun üzerine mutluluk bina edilemez. Ben seninle mutsuzluğa da varım falan geyi üzerinden mi gideceksiniz? Ne yapacaksanız yapın. O sizin sorununuz. İttifakınızın sorunu. Yaptığınız o Kof, iki yüzlü birlikteliğin sorunu. Ama bu topluma bunu insani hal diye sokuşturmaya çalışmayın. Pişman olursunuz o zaman. İnsani hal dediğiniz önce anlamanızı gerektiriyor. Madem anlamıyorsunuz hiç kimseden insani hal beklemek. Onlardan böyle bir yardım almak gibi bir yükümlülüğünüz, sorumluluğunuz hatta daha önemlisi hakkınız ve haddiniz olamaz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Bakın bugün konuştuğumuz konu bunun en değerli örneklerinden biri. Ya hepimizin gözünün içine bakarak yalan söyleniyor. Bizim dangalak medyamızda coşa coşa neresinden şişireceğini şaşırıyor bu hikayenin. Hangisi tarihi? Hangisi ezber bozan? Bizim ezberimiz bozulacaksa bu insani hal üzerinden bozulmak zorunda. İnsani hali doğru tanımlamak zorundayız. Bugün insanlık dışı uygulamalara son verilmesi için herkes birlikte ses çıkartırsa, bunun önderliğinde devlet bahçeli yaparsa o zaman insanlardan insani hali için anlayış bekleyebilir. Yoksa gitsin ortağını anlatsın ya bize ne? Bizi ilgilendirmiyor. Bunu yapabilmek için işte hepimizin bir ve bütün olduğumuzu unutmamak zorundayız. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz demek zorundayız. Çünkü karşımızdaki bu abuklukla başka türlü mücadele falan edemeyiz. Ben bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz de canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam buradayım yine. Gelirsiniz. Hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.